Şimdi peki benden ne ne gibi bir değişiklik yapmamı istiyorsunuz?
E, şimdi böyle söylediğin zaman
Onu bana arzu ederseniz
açıkçası
Hollywood dediniz, Ombre'ye geldi.
ben de...
Ombre dedi.
Hollywood iyiydi. Bir heyecan yaratmıştı bize Hollywood deyince böyle bir
Evet.
Hollywood deyince aklınıza ne geliyor?
Hollywood demek şov demek.
Tamam. Şov demek, evet.
Şov demek gösteriş demek.
Tamam.
Sen doğal bir saçla gösteriş yapamazsın.
Gösterişi ben zaten son şekillendirmede vereceğim. Doğal. Çok doğal olacak.
Şimdi doğal bir renkle de gösteriş yapamazsın. Bugün sen Hollywood gösterişli saçlar, şov saçlar, bu tür şeyler yazdığın zaman beş renk saçlar çıkar.
Evet. Ben şov saçı, burası bir şov yeri değil.
O zaman sen bize Hollywood yoluyla başlamayacaksın.
Şov, şov yeri... Ee,
heyecanla söyledi o zaman onu diyelim.
hayır, heyecanla söylemedim. Ben gayet sözümün arkasındayım. Hollywood saçı yapacağımı düşünüyorum. Çünkü bunu e, duymuşsunuzdur yani az çok.
Tamam, biz daha sonra Hollywood'un e, ne olduğunu biraz
Tamam.
Ya bence ben şöyle bir şey söyleyeyim.
daha kendi aramızda açarız.
Cengiz Bey'in daha Ece Hanım'ı tanımadan renklendirmelere karar verdiğini düşünüyorum. Ee, inşallah güzel sonuç çıkar.
Peki Hollywood modeli yapmıyorum. Ombre yapıyorum. Var mı bir değişikliğiniz?
Değişikliği sen yaratacaksın.
Bizim için bizim için sonuç önemli.
Hayır, hayır, hayır. Hollywood, Hollywood'u sildik.
Yani değişim değişim önemli. Yani şurada mesela otururken şu, şu şurada küçük bir e, bir şey yakalamıştım.
Hollywood yok. Ombre benim, ombre benim için bir değişikliktir.
Onu söyleyecektim dedim sonra bırakayım.
Tabii ki, tabii ki buyurun.
E, tecrübeme güvenin gibi bir cümle kullandın. Biz yaşını hani daha genç yirmi bir yaşındasın ama gene de tecrübeni merak ediyorum.
Evet.
O yüzden bize onu hissettir. Ama yaptığın böyle farklı bir şey yap ki onu hissedelim.
Tamam. Hiç merak etmeyin.
Tamam mı? Ben sana burada güvenmek istiyorum.
Elimden geldiğinin en güzel şekilde bayanı ve sizi mutlu etmeye çalışacağım. İstediğiniz sarılar tonlarında onları da göstermeye çalışacağımı tahmin ediyorum. Recep Bey'e o şekilde çıkış yapmamın nedeni çünkü bu bir sanat, bu bir değişim. Ben kendimin değişim yapacağına inanıyorum. Çünkü ombre büyük bir değişimdir. Ombre iki bin on dört senesinde genç kızlar üzerinde yapılan Hollywood modası diye adlandırılan bir isim. Ben böyle düşünüyorum.
Ani çıkışları vardı. Kendisi bunun farkında değildi. Tek başıma e, yaş- e, tek başına yarışıyormuş gibi bir havası vardı. Ben onu o zaman onu kendi gençliğine ve havasına bırakıyorum. Ben performansını çok merak ediyorum.
O zaman arkadaşlar Cengiz Han'ı e, saçıyla birlikte baş başa bırakalım. E, ben süresini başlatmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Lütfen bir an önce
Evet, süresini başlatalım artık.
E, bakalım bize neler yapacak. E, üçten geriye sayalım.
sayalım.
Üç.
üç, iki,
Üç, iki,
Bir.
bir.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
İyi dinle.
Tamam. Çok teşekkürler.
Şaşırt beni.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun.
Umarım istediğim değişikliği elde edebileceğiz. Yani size güvenmek istiyorum.
Elimden geldiği kadar güvenebilirsiniz bana.
Biraz
Ya bu bir rezalet diye bağırdı.
Yani bir konu cümlem bitmeden konunun içine girmeni istemiyorum.
Yo, ben kendi bildiğim şeyi söylemek istedim sana.
Yani şu an bak hala konuşuyorsun. Benim cümlem bitmeden konunun içine giriyorsun abi.
Tamam, ben kendi bildiğim şeyi söyleyeyim dedim sana ya.
Tamam, ne biliyorsan bil, sorun değil.
Hoş geldin baba.
üç, iki, bir.
Kesimi kesinlikle beğenmedim.
Yapılan saçta kesim zaten çok kötüydü ne yazık ki.
Yıkama setini alıyorum. Siz bir saçlarınızı bir yıkayayım. Ondan sonra kesim hazırladıktan sonra işimiz bitti.
Gösterdiğim görseller daha önce de kendi e, yapmış olduğum bir saç tarzıydı, kahkül. E, bu yüzden istiyorum. E, o ombre dediğimiz o uçlara doğru sarı olan modelle de güzel bir bütünlük sağlayacağını düşünüyorum.
Ben sıfır karakter birisini, birisini karşıma oturtup onu yeniden yaratıyorum. Saçını kesiyorum, saçına kat veriyorum ve ona çok güzel bir ombre stili yapıyorum. Saçlarının uçları daha sarı, doğal bir geçişler yapmayı planlıyorum. Boynunuz rahat mı?
Evet. <laughs>
Ne burcusunuz?
Balık burcuyum. Siz?
Balık burcu. Akrep burcuyum.
Aa, su grubu. İyi anlaşacağız umarım.
<laughs> Aynen, iyi anlaşacağız.
<laughs>
Ece Hanım'ın saçları yıkanırken genç kuaförümüz Cengizhan Bey son kontrollerini yapıyor.
Her şeyim tamam, her şeyim hazır. Evet, süper. Makaslar yerinde. İstediğim her şey yerli yerinde. Tamamdır. Böyle buyurun. Bir numara rica edeceğim. Kahkül daha önce kullandığınız dedin, dediniz.
Evet, yani biraz sıkıntılı kullanması ama e, ben seviyorum. Marjinal bir hava katıyor. Yüzüme de yakışıyor, evet.
Evde, kend, evde kendiniz kahkül kesiyor musunuz?
Ben kendim kesiyorum zaten. Kuaförler istediğim gibi kesmiyor hiçbir zaman.
Hı hı.
E, çok böyle zorlanıyorum yani anlaşmakta onlarla.
Saçta yıpranmışlık yok çünkü saç doğal bir saç. Uçlarında çok az hafif bir renklendirme var.
Uçları kırık biraz.
Ee, babanız arıyor sanırım.
Evet, babam arıyor. Hemen açıyorum. Alo baba. Şimdi biz şeydeyiz. Kesim başladı, saçımın kesimi. Kuafördeyiz. Ee, buraya geleceksin. Ee, uygun zamanda göreceksin saçımın nasıl olduğunu. Şu an daha yeni başladık. Güzel. Evet, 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 evet. Öyle olacak. Tamam, sen merak etme. Her şey yolunda. Peki, görüşürüz. Bay bay. Evet, babam da biraz endişeli tabii.
Bu konuda endişeli galiba saçınız konusunda.
Evet, evet.
Size özen gösteriyor ve saçınız
Yani babam pek değişiklikleri sevmez. Çok böyle dikkat çekici olmamı istemez. İnsanlar böyle fazla bakmasın, etmesin ister.
kendisi istemiyor. Babası kısa kes, ben kısa keseyim diye sordum. Kısa kesmesini istemiyor. Yani e, günlük yaşantısında zaten kısa kesersek o saç toplanacak yukarı. Hiçbir şekilde o marjinal kesimin hiçbir anlamı yok. İyi midir?
Evet. Biraz daha belki, bir, biraz çok azıcık daha olabilir.
Evet. Küt bir kesim mi yapacaksın?
Kesinlikle hayır.
Daha böyle değil mi? Evet, geçişli. Ben de istemiyorum küt olmasını.
İşlerin uyum içinde yürümesi Ece Hanım'ın da dikkatini çekiyor.
Ben daha önce de izledim programı. Kuaförler biraz böyle kafalarında bir fikir oluyorlar. Yarışmacıları ikna etmeye çalışıyorlar ama sen de öyle bir şey görmedim. Biraz böyle e, çok <laughs> ılımlı ve uyumlu yaklaşıyorsun.
Ben zaten modelimi daha önceden e, hayal etmiştim ama e, tek duam ve temellim şuydu ki e, modelim yaşlı olmasın dedim. E, benim gibi genç olsun ki e, ombreyi dedim takip etsin. Siz de geldiğinizde zaten bana ombreyi gösterdiniz. Ben çok şaşırdım. Hiç merak etmeyin, size elimden geldiği kadar e, sizi yaşınıza uygun en güzel e, modeli yapacağım.
Ece Hanım babasının küçük bir teftiş yapacağını müjdeliyor.
E, babam buraya gelecek. Yani buraya gelmek istiyor. E, ona e, mesaj atacağım adresi. Bakalım.
Gelsin, kendileriyle tanışalım. Ben de çok memnun olurum. Burada içecek bir şey ikram ederiz. Bir Osmanlı Türk kahvesi gibi.
Bakalım o da beğenecek mi değişimi? Ne zamandır kuaförlük yapıyorsunuz?
Biraz.
Yani kaç yıl oldu?
yedi yıldır bu sektördeyim. Daha önce birçok ünlüyle çalıştım. Evet.
Kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım.
Benden küçüksün. <laughs>
<laughs> Sizden küçüğüm, evet. Ama
Ama ben yani yetenekli olduğuna inanıyorum.
tabii ki elimden geldiği kadar ve aldığım eğitimlere dayanarak ben de bunu size göstereceğime inanıyorum.
Sohbet esnasında Ece Hanım, ombre ile ilgili merak ettiklerini de Cengizhan Bey'den öğreniyor.
E, ombre ne zamandır var? Yani ben yeni yeni görmeye başlıyorum. Belki sosyal medyadan ötürüdür. Daha önce vardır da biz görmemişiz olabiliriz ama.
E, ombre iki senedir var. E, daha önceden bu Hollywood yıldızlarının yaptığı bir saçtı. Bu internette, sosyal medyada görüyorduk çoğunlukla.
Türkiye'de patladı mı yani? Yeni mi patladı Türkiye'de?
Türkiye'de patladı. Bu yeni patladı. Neden? Çünkü bu tüm gençlerimiz bu Amerika e, denilen ülkedeki bayanların saçları genelde açıktır. E, mesela kumral tonlarındaki saçlarda ombre daha güzel durur. Sizin saçınızda zaten biz kumral yapacağız. Daha güzel durması için.
Evet.
E, kumral mesela e, yabancı ülkelerde şey yapıyorlar. Direkt hiç saçı boyamadan direkt ombre yapıyorlar.
Ombre nedir? Yani nasıl bir işlem bu? Nasıl boyalar kullanılıyor?
Ombre nedir? Bir açıcıyla e, saçlarınıza bol krepe atılarak saçların ucu, e, uçlarından ve dibe doğru götürülen e, bir ince bir çalışma sistemidir. E, bu çalışma sisteminde e, saça kesinlikle hat, yani sizin o istemediğiniz şekil var ya, saçı düz fırça darbesiyle atılarak bir işlemdir. Eğer saçı şu şekilde vurursanız, yani badana boyası yapar gibi vuruyorlar. Bu şekilde yaparsanız saç istediğiniz, yani istemediğiniz o hat şeklini alır.
Evet.
Ama eğer fırçanın dik şeklinde kullanılırsa çok güzel olur yani.
İnce bir çalışma gerektiriyor sanırım.
Evet. İçecek rica edeceğim. Ne içiyordunuz? Çok pardon.
E, limonlu soda varsa yoksa kola olabilir.
Bir limonlu soda rica edebilir miyim? Kola da olabilir.